Fem-i Muhsin Bölüm iki yüz beş, sayfa altı yüz altmış beş. Bu yazılar Elhaç Hüseyin Vedat Hazretlerinin bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında muhtelif mekanlarda yapmış olduğu sohbetleri ihtiva etmektedir. bir Ekim bin dokuz yüz doksan dört Cumartesi öğleden sonra. Dragos. Bismillahirrahmanirrahim. Bölüme geçmeden evvel bir önceki bölümün son kısmını ilave ediyorum. Gene İmam Rabbani söylüyor. Bazı sözleri vardır. Güzel. Elbette İslam'a hizmet etmiş güzel bir adamdır. Diyor ki, ilahi sohbeti ganimet bilin. Sohbetin üstünlüğü kemallerin üstündedir. Yani sohbet insanı kemale erdirir manasındadır. Kemallerin de üstündedir dediği nokta budur. Yani terakki edersin diyor. Onun için Hazreti Pirimizin kitaplarında kullandığı iki kelime vardır. Biri vera, ötekisi takva. Vera ve takva sahibi olun buyuruyor. Vera sahibi haramdan kaçar. Allah'ın arzusu olmayan şeylerden uzaklaşır. Takva ise Allah'tan korunma istemektir. Yani yasaklarını yapmamış olmak. O halde bu iki şeyi tatbik edebilirsek elbette selamette gideriz. Onun için biz de diyoruz ki, sohbetimizin sonunda Rabbim bizleri kendisine göre doğrulmuş kullarından eylesin. Rahmetiyle de bizleri sevindirsin. Bizi selamete erdirsin. Amin. Taha Yasin. El Fatiha. El-Haç Hüseyin Vedat. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi birinci yüzyılda gelişen sanayi, teknoloji ve refah, insanların mukaddes değerlerinin yok olması gibi bir durum ortaya çıkarmıştır. Nitekim doğru inanca karşılık bir yığın sapık inanç ve fikirler söylenmektedir. Kat'i imanı olmayan laik devletler, tepeden baskı ile kültür değişimlerine uğratılmıştır.
Kendi tarihinden ve kültüründen faydalanmak istemeyen bu devletler, diğer devletlerin uydusu olma durumuna gelmiştir. Ötekiler de Japonya, İngiltere, Almanya gibi ananelerine sıkı sıkı bağlanmış ve asla değiştirmemişler. Diğerlerinin de kendilerine benzemelerini istiyorlar. Onun bunun yaşamını kabule, ananesine uymaya maymun severlik, taklitçilik derler. Senin köklü ve doğru olan bir inançtan gelen ananen var. Ona benzeyeceğine o sana benzesin. Esasında sana verdiği şeyler senden aldıklarını kendi ananesine göre değiştirdiği şeylerdir. O ananelerine sıkı sıkıya bağlı olanların ananeleri ve inançları onlara bir netice vermeyecek. Çünkü gerçek bir Allah inancına isnat etmiyor bu inançlar ve ananeleri. Onların hali temelsiz bir bina kurmuş olan adamın hali gibidir. Bu yüzden kendi ananesinin eksik olduğunu bildiği için seni bozmaya çalışır. İçki içmeye meyhaneye gitmiş adama sorarsın. Niye meyhaneye gittin? O da, ben gittim ama orada şu da vardı, bu da vardı der. O yaptığının yanlışlığını bilir ama kendini haklı çıkarmak için ortak arama gayretindedir. İşte bugünkü devletler de böyledir. İnançlarının eksikliğini bilir ama kibrinden onu kabul etmez ve senin de eksik olmanı ister. Bu millet ve devletleri tarih içinde tetkik ettiğimiz zaman yazılan kitaplar, yapılan konuşmalar görüyoruz ki dini doğru anlamamışlar, maneviyat hakkında hiçbir bilgi sahibi değiller. Gerçek iman sahibi doğru iman üzerine fikir yürütür. Bunların insanın dünyaya geliş nedenini layıkıyla araştırmadıklarını görüyoruz. Dünyaya zevk sefa için geldik düşüncesiyle hareket ediyorlar. Onlara göre senin sigara ve içki içmemen, hayatı yaşamadığın anlamına geliyor. Demek ki onlar bunun için gelmiş, biz ise onun için gelmedik diyoruz. Bu dünyada her gün milyonlarca insan ölüyor ve milyonlarca insan doğuyor. Bu kadar gidiş ve geliş nedir? Bunu sormuyor ve bunun içinde tabiat öyle yaratmış diyor. Bu geliş ve gidişin nereden nereye olduğunu tetkik edersen hakikati bulursun.
İslam'ın esası araştırma esasına dayanır. Tetkik etme ve doğruyu öğrenme esasına dayanır. Biz tarihi ve dinleri tetkik ediyoruz, malumat sahibi oluyoruz. Bunlar öğrenmemişler. Aralarında papazları biraz tetkik etmiş ama onlar da insanları köle etmede bu bilgileri kullanmışlar. Böylece onların bilgisizliği, cehaleti, hürriyetlerini kaybetmeye sebep olmuş. Sonra matbaa yani baskılı yazılar çoğalmaya başlayınca insanlar okumaya başladılar. Baktılar ki papazların söylediği hayata uymuyor. O zaman itiraz ettiler. Bu sayede reform ve Rönesans ortaya çıktı. Bunların mazisi üç yüz dört yüz senelik bile değil. İslamiyet bunları bin dört yüz yıl önce söylemiş. Demek ki sen bin sene uyumuşsun. Biz de bin dört yüz sene bu bilgiyle gelmişiz. Sonra biz bilmiyoruz, Avrupa daha iyi biliyor diyoruz. Sen kendini eksik görüyorsan burada tezat başlıyor. Avrupa Rönesans ve reform yaptı da ne oldu? Yine esasda değişmediler. Yalnız dünyevi yaşamı değiştirdiler. Ancak manevi fikirlerde aynı kaldılar. Yani din ile dünya işlerini ben ayırıyorum, sen dine ne yaparsan yap, ben dünya işine bakıyorum dediler. Dünya işiyle ilgileniyorum, ahiret işleriyle hiç ilgilenmiyorum diyerek laik oldu. Ve sen bana hiç müdahale etme dedi. Bugün bu kafayla yürümektedirler. İnsanlar toplanmış ve Cenab-ı Hakk'a sen karışma diyorlar gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu mümkün değil çünkü senin mevcudiyetin Cenab-ı Hak'la beraberdir. Bunu nasıl ayırırsın? Hazreti Süreyya, ayır bakalım şeyleri şeyden buyuruyor. Ben yaptım diyorsun, sonra göçüp gidiyorsun. Zühtü Paşa cami yaptırıyormuş. İnşaatta su birikintisinde boğulmakta olan bir karıncayı kurtarmış. O gece manasında, Paşa, yaptırdığın camiden daha çok rahmeti ve hayrı kurtardığın karıncadan alırsın demişler.
Sayfa altı yüz yetmiş.